Evet, Uzungöl'deyiz. Şöyle gölden sızan sular. Burası aslında göl değil. Yıllar önce heyelanla sonucu derenin kapanmasıyla oluşan suni bir göl. Sonradan oluşan bir göl. Şimdi göle doğru gidiyoruz. Ama aynen Ayder olduğu gibi burayı da mahvetmişler. Her taraf beton, görüyorsunuz. Betonu yapmışlar. Dışına sözde ahşap kaplamışlar. Doğal bir şeymiş gibi kendilerini kandırıyorlar. Doğası bu. Cennet gibi yer ama dedik ya, rantın önünde hiçbir şey duramaz. Maalesef Türkiye'nin geldiği nokta bu. Rant her şeyi talan etmiş. Maalesef. Karşısında oteller, şeyler, Karadeniz evleri ve mısır ve fasulye bahçesi. Derenin üzerinde sonradan yapılan bir köprü. Onun az ilerisinde, 50 metre ilerisinde caminin önünde yapılmış bir taş köprü var. Büyük kemerle yapılmış taş köprü. Şöyle göstereyim size. Evet. Taş köprü var burada. Klasik şey, Karadeniz mimarisi. Evet. Hemen o taş köprünün yanında bir tane daha yeni yapılmış arabaların geçebildiği bir köprü var. O taş köprüden sadece yayalar geçebilir. At, eşek, katır vesaire geçebilir. Burada Arap turistler ve Arap yerleşim çok olduğu için tabelaların büyük bir çoğunluğu Arapça doğal olaraktan. Nasıl biz Akdeniz, Ege sahillerinde İngilizce, Almanca, Fransızca burada da Arapça çok yaygın tabelalarda. Ne derece doğru o tartışılır. Evet, taş köprüyü biraz da yakından çekelim. Şöyle göstereyim sizlere. Fırtına Deresi'nde ve Vadisi'nde gördüğümüz taş köprülerin en irili farklısı benzeri. Burada en fazla bir karma ya da at arabası geçebilir. Günümüzün teknolojik araçların geçmesi mümkün değil. Yanında bir sonradan yapılma betonarme bir köprü daha var. Şu an mevcut araçlar, insanlar buradan geçiyorlar. Göstereyim. Şöyle. Evet.
İşte Uzungöl bu. Maalesef talan edilmiş halde, her taraf böyle kafe, karşılar otel. Aman Allah'ım. Yazık etmişler. Gerçekten yazık etmişler. Söyleyecek söz bulamıyorum. Yazık etmişler. Evet. Uzungöl bu. Maalesef. Bu doğal güzelliği biz betonla, sözde ahşapla, taşla içine etmişiz. Evet, köprünün diğer taraftan görünüşü. Çevresinden gezerek size göstermeye çalışıyorum. Gölün kenarlarına dut ağaçları dikilmiş. Arada tek tük fındık ağaçları var. Şöyle. Dediğim gibi iki vadinin arasında bu göl. Tam yolunu hatırlamıyorum ama heyelan sonucu, toprak kayması sonucu o vadinin önü kapanıyor. Kapandıktan sonra bu göl oluşuyor. Sonra da bu kendine oluşan cennet göl, doğa güzelliği, sonra da yerleşime, imara ve turizm açılıyor. Böyle maalesef. Şöyle manzarayı göstereyim size. Karşıda vadi, sisler. Ortada göl, Uzungöl.
Şuraya çekilseydik iyiydi şurası. Neyse. Şurada bir yer
Evet.
Şu şey çıkacak.
Evet. Karşıda kuzu çevirme var. Etoburumdur. Yörük kökenli olmamdan dolayı. Ama harika kuzular dönüyor. Altta odun kömürü közleri. Of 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 of. Yeme de yanında yat. Ne kadar kondu buraya bilmiyorum ama bayağı bir olmuş. İki burada var. İki öbür tarafta var. Harika bir şey. Yiyenlere afiyet olsun. Biz sadece dışarıdan seyrediyoruz. Evet, biz 22 yıl önce gelmiştik buraya. Karşılarda bir yerde çadır kurmuştuk. Çadırda kalmıştık bir gece. İlginç de bir anısı vardır buranın. Ben liste yaptım. Millet ne içmek istiyor? Kimi bira, kimi rakı, kimi şarap, kimi kola. Tabii her gittiğim esnaftan fırça yedim. Sonra üçüncü mü dördüncü esnafın bir tanesi dedi ki burada içki içmeyi yasakladılar. Sakın içmeyin, fark ederlerse sizi rahatsız ederler. Dolayısıyla o gün çayla idare ederken geçiştirdik. Evet.
Evet, her taraf restoran, kafe vesaire. Şimdi evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Uzungöl'ü seyretmeye. Evet. Ördekler var orada. Onları göstereyim. Bir ördek ailesi var daha doğrusu. 2, 4, 5 tane yavrusu. O fazla. 2 de o tarafta var. 7 tane falan yavrusu var. 2, 4, 6, 7 tane yavrusu var. Ördek ailesini görüyorsunuz. Bak bak ailesi. Merhaba ördek ailesi. Nasılsınız? Ördek ailesi.
Allah Allah.
Yanaştım, yaklaştım. Evet. Şimdi karşıları çekiyorum. Geldiğimiz istikamete. Şöyle. Aa, yamaç paraşütü yapıyorlar bak. Gördünüz mü arkadaşlar?
Şuraya baksana.
Yamaç paraşütü.
Tepede de var.
Evet. Evet, orada da var ama. Orada da var. Şöyle bir şey. Evet. Bu şekilde. Ben size asıl vadiyi göstermek istiyorum. Vadinin ilerisinde oteller. Şurada galiba cam terası var. Tam bilmiyorum. Evet. Yine bir ördek ailesi. Ailesi yok, bir tek ördek. Baba galiba. Evet. Minarenin oradan iniyor. Paraşüt nereye iniyor acaba? Evet, evet. Oraya bir yere iniyor. Bir tane burada var. Yine bir tane şurada var. İşin ilginç tarafı bir tanesi gökkuşağı renginde. Karadeniz'de böyle bir yerde. Dün akşam hatta 3 gece Ayder Galer düzünde kalmıştık. Hele dün hava yağışlıydı, yağmur yağıyordu. Sisli, güneş yoktu. Bayağı bir soğuktu. Gece bayağı bir üşüdük. Bugün burası güneşli ama güneşli olmakla birlikte hafif bir esinti var. Hafiften gıdıklıyor insanı. Onu belirteyim dedim. Bayağı bir serin yani burası.
Evet, Uzungöl. Trabzon Of'tan gittiğimiz Çaykara'nın bağlı Of, pardon, Uzungöl. Evet, yine bir başka kare. Manzarayı çekiyorum sizlere. Uzungöl. Tam karşıda yamaçta cam teras ya da seyir terası gibi bir yer var. Tabii oraya çıkmayı düşünmüyorum ama güzel bir şey. Manzaradan daha güzel olur. Evet. Şöyle çekiyoruz. Uzungöl'ü. Evet. Valla bizim ülkemizin kaymağını, en güzel kaymağını yabancılar yiyor. Biz kısıtlı şeylerle ucu ucuna buraları gezmeye çalışıyoruz. Düşün. Yani kendi karavanımızda işte ne bulursak pişirirsek onu yiyoruz. Öyle her gün dışarıda yeme şansımız, lüksümüz yok. Ege'de Batılı Avrupalı turistler, burada Araplar, Kapadokya'da Japonlar, her türlü etkinliğin içerisinde. Biz de kedinin ciğere baktığı gibi onlara bakıyoruz. Ne biçim adaletse. Neyse. Bunlar hep bilindik şeyler. Şöyle etrafa bakalım. Evet, gördüğünüz gibi karşıda. Evet, karşılar. Aynı şekilde. Evet.
Asansör var.
Evet. Orada bir taş köprü var. Şimdi tam geldiğimizin ters istikametten geldiğimiz yöne doğru çekiyorum görüntüleri. Evet. Görüyorsunuz. Uzungöl bu arkadaşlar.
Bu Uzungöl'ü besleyen dere burası. Şu an üzerinde taş köprünün üzerindeyiz. Ki buradan taşıyor göl. İleride tekrar akıtılıyor. Dolayısıyla su sürekli devir daim yapıyor. Gölde balık falan var mı bilmiyorum. Biraz önce üzerinde durduğum ve görüntü aldım. Köprü bu şekilde gidiyor. Evet. Bir tane motor var. Karşılar. Şurası karşısı geldiğimiz yer. Evet.
Fatma. Ne
Geldiğimiz yer.
Ay pardon.
Evet. Uzungöl'ü çekiyoruz. Bu şekilde. Evet. Uzungöl'ü çekmeye devam ediyoruz. Yine bir tane daha paraşüt iniyor. Yamaç paraşütü. Karşılardan. Muhtemelen görüyorsunuzdur. Evet. Evet, Uzungöl'e geldik. Uzungöl yazısının önündeyiz. İki tane genç arkadaşlar rica ettim. Onlar gönüllü olarak da modellik yapıyorlar. Teşekkür ederim kendilerine. El sallayabilirsiniz. Evet. Evet. Asıl manken burada. Evet, asıl manken burada. Mankenin ablası sen de geç. Evet. Harika. Modellerim harika. Evet. Evet, bir de ben kendimi. İyi olur. İyi olur. Şöyle bir de şey yapayım. Evet, gölü besleyen başka bir dere. Bayağı şırıl şırıl akıyor. Böyle gidiyor bu şeyde. Aynen. Ta ileriden de oradan taşaraktan Trabzon'a doğru gidiyor. Denize doğru, Karadeniz'e doğru. Dolayısıyla su sürekli devir daim yapıyor. Burada balık olmaması mümkün değil ama var mı yok mu bilmiyorum. Evet. Şu an köprünün üzerindeyim. Köprünün üzerindeyim. Şöyle. Şöyle köprünün üzerindeyim. Aynen. Vadi çok güzel. İleride daha köprüler var. Bu gölü besleyen derelerden bir tanesi var. Evet, gölü başka bir açıdan tekrar çekiyorum. Karşılar.
Ta yamaçlara kadar yerleşim var. Artık onlar normal konut mu, oteller mi bilmiyorum. Muhtemelen arkadaki minarenin göründüğü yerler yerleşim alanları. Üst tarafta aynı şekilde. Yine burada bir yamaç paraşütü var. Atlamış. Öyle. Oo, orada bir tane var yamaç paraşütü. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle geliyoruz. İnsanlar eğleniyorlar. Ziplinler, yamaç paraşütleri böyle gidiyor. Evet. Harika bir yer. Evet. Emir, kendini tanıtır mısın?
Çalışıyoruz abi. Papağanla beraber.
Çok güzel. Çok güzel. Kenara gel ama arabanın altına kalma. Çok güzel. Buralısın değil mi?
Bursalıyım abi.
Bursalısın. Oh, harika. Ekmek kapısı diyorsun yani.
Evet abi. Ekmek parası.
Tamamdır. Aynen öyle. Aynen öyle. Peki.
Herkes ekmek parasının peşinde koşuyor.
Aynen. Teşekkür ediyorum sana.
Başka bir kart getir.
Furkan merhaba.
İnşallah kırılmamıştır abi.
Furkan merhaba.
Merhaba.
Harika. Bizim hatun orada bekliyor. Ben onu çekiyorum şimdi, şöyle bir göl manzarasını alıyorum. Başka bir açıdan. Şöyle yine karşılar alıyorum. Şöyle çekiyorum yine. Harika bir şey. Şöyle şu manzarayı alalım. Harika. Evet, Uzungöl bu şekilde arkadaşlar. Sonuna doğru geliyoruz bakalım. Nerede çıkacak? İleride müze varmış. Burayı anlatan. Evet, bir de oraya gireceğiz. Ondan sonra noktalarız Uzungöl'ü. Evet, gölün ortasında şöyle küçük bir ada var. Ağaçlarla dolu içi. Bu da bir ilginç bir manzara oluşturmuş. Evet, bu da başka bir açıdan ada. Buradan köprüden altından devri daim yapıyor göl. Evet. Bu ada.